Velileri, değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti eğitim alanında olmadık sorunlar yaşanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı yaşanan tüm sorunlara seyirci kalmaya devam ediyor. Eğer 31 Ağustos'ta yüz yüze bir eğitim yapılamıyorsa derslik sayısının yetersizliği, okul binalarının yetersizliği nedeniyledir. Ama Milli Eğitim Bakanlığı elinde olan 2000 öğrenci kapasiteli bir okulu 500 öğrenciyle kapatarak 1500 öğrencinin eğitim öğretimden yoksun kalmasına göz yummaya devam ediyor. Bizim istediğimiz şudur: hukuka uyun, yasalara uyun, hayırsever vatandaşlarımızın okul yaptırma şevkini kırmayın. Bakırköy Belediye Başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış Doktor Naci Ekşi parasına para katmamış, Cumhuriyet'in çocuklarını gelecek yüzyıla taşımak için okul yaptırmış. Binlerce Naci Ekşiler okul yaptırmak istiyor. Ama onların hayrını, onların hayır dualarını yok etmek için bir mücadele yürütürseniz hayırsever vatandaşlarımızın hayırlarının önüne geçersiniz. Eğer birazcık vicdanınız varsa, birazcık inancınız varsa, birazcık dine değer veriyorsanız hayırsever vatandaşların önünü kesmeyin. Hukuk diyor ki vatandaş hayrı bir koşulla yapmış. Burası Anadolu Lisesi olacak diye tüm sermayesini buraya yatırmış. Siz bu okulu bir başka isme taşıyamazsınız. Bu ismi çok seviyor olabilirsiniz. İmam Hatip'e Bağcılar'ın ihtiyacı da olabilir. Yeni bir okul, yeni bir arsa tahsisi yapılabilir. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'la da görüştüm. Kendisine de söyledim. Eğer Bağcılar'a İmam Hatip Lisesi gerekiyorsa ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla görüşeceğim. Bağcılar'ın en uygun yerindeki bir arsayı okul inşaatına bağışlatacağız. Oraya bir okul da yapacağız. Bu ismi buraya koyduğunuz bu ismi çok seviyorsanız oraya bu ismi de koyalım. Ama buradaki bu okulun adını ortadan kaldırmanıza ne bizim vicdanımız, Ne sendikaların talebi, ne öğrencilerin talebi, ne öğrenci velilerinin talebi, ne de bu mahallede oturan sakinlerin talebi değil. Hukuk da diyor ki siz bu uygulamayı yapamazsınız diyor. Şimdi yapılması gereken şudur. Acilen İstanbul Valisi'ne çağrımdır. Bir an önce mahkeme kararını uygula. Sayın Ziya Selçuk'a çağrım da şudur. İstanbul Valisi'nin mahkeme kararını uygulayıp uygulamadığını denetle. Çünkü 21 Eylül'e kadar zamanın var. Zamanım yok diyemezsin. Liseye giden öğrenciyle ana sınıfına giden öğrenciyi aynı okul bahçesinde bir eğitim bilimci kabul edemez. Ziya Selçuk, sen bir eğitim bilimcisisin. Bu konudaki eğitime vurulan darbenin önüne engel olamıyorsan o zaman o koltukta oturma. İstanbul Valisi, eğer Bağcılar'da dostluğu, kardeşliği, İstanbul çocuklarının eğitimini düşünüyorsan mahkeme kararını uygula. Yaşıyor. Doktor Naci Ekşi yaşıyor. Gözlerini yummadan kendi hayrına ihanet edilmesine onun yüreği de el vermiyor. Belki bir okul daha yapacaktı. Belki Bağcılar'dan bizi dinleyen esnaflarımızdan bazıları hayırseverler okul yapacaktı. Şimdi siz bunun önüne geçiyorsunuz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ilçe örgütümüz, il örgütümüz, Eğitim Sen Sendikası, öğrenci velileri ve mahalle halkı bu işin sahibiyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti hukukuna, anayasasına ve yasalarına sahip çıkıyoruz. Hiçbir devlet yetkilisinin Türkiye Cumhuriyeti anayasasını ve hukukunu çiğnemeye hakkı yoktur. Buna asla izin vermeyeceğiz. Sonuna kadar bu işin parlamentoda ben takipçisi olacağım. Eğitim emekçileri, Eğitim Sen burada takipçisi olacak. Mezun öğrenciler, veliler ve ilçe örgütümüz Bağcılar'da bu işin takipçisi olmaya devam edecek. Velilerimiz de, öğrencilerimiz de, mahalle halkımız da Bağcılar ilçesi de rahat olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.